Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün yine çok güzel bir konumuz var. O da G T A altı üzerine olacak. Hiç uzatmadan videoya geçiyorum. Şöyle. Bugün sizinle istisnasız dünya üzerindeki her oyuncunun heyecanla beklediği G T A altı ile ilgili konuşacağız dostlarım. Sürekli gelen G T A sorularından sonra malum bir şey söylediğimiz zaman çıkıyor. Bugün dolayısıyla gelecek, daha doğrusu G T A altı ile birlikte gelmesi gereken yedi şeye bakacağız dostlarım. Hadi gelin hepsine tek tek bakalım. bir. Girilebilir iç mekanlar. Biliyorsunuz Rockstar çoğu oyununda, özellikle Red Dead Redemption'da çok affedersiniz bokunu çıkarmış bir firma. Oyun içinde birçok mekana veya eve girebiliyorduk.
Biz istiyoruz ki kabahatiniz hatırlayın.
Biz istiyoruz ki bu oyunda daha fazla iç mekana girebilelim. Yüzlerce bina görüp de içine giremediğimiz karton parçalarından ibaret olan bir oyun istemiyorum açıkçası. iki. Devam eden hayat. Biliyorsunuz Rockstar açık dünya yaratmak konusunda dünyada bu işin number one'ı. Özellikle tekrardan Red Dead Redemption'dan örnek vereceğim çünkü en yakın işleri o. Abi herifler öyle bir açık dünya yapıyorlar ki oyunun içine girdiğin an yaratılan dünyanın senin için yaratılmadığını çok net görüyorsun. Abi yolda bir yürüyorsun, adamlar kendi aralarında tartışıyorlar, kavga ediyorlar, hırsızlık yapıyorlar. Ne bileyim, senden bağımsız hareket eden bir dünya olduğu hissini bu kadar net göreceğim başka bir oyun yok şu an dünyada. Harbiden yok.
Biz istiyoruz ki
G T A altıda da minimum bu kalitede bir iş çıksın. Bakın çıtayı daha üste çıkarsınlar demiyorum. Yani ben R D R seviyesine okeyim. Yani düşünün kardeşim, öyle bir firma ki bu Allahsızlar. Çıkartacakları oyunun açık dünyası bir önceki gibi olsa kimse buna itiraz falan etmez. Çünkü daha iyisini yapana kadar en iyisi yine onlar. Kaldı ki bu devam eden hayat konseptini G T A altıda çok iyi kotardılar. Malum üç karakter vardı. Her birine geçişimizde hayatlarına diğer karakterlerden bağımsız devam ediyorlardı. Örnek Michael'dan Trevor'a geçtiğinizde bir bakıyorduk ki eleman çırılçıplak bir halde bir yerde uyuyor. Ya da Franklin motorla bir yere gidiyordu. İşte ben G T A altıdan bu mekaniği geri getirmesini bekliyorum. Karakter kendi hayatına devam etsin abi. Hazır ol da bizi beklemesin. Ben bunu istemiyorum. üç. Karakterin fiziksel gelişimini geri getirsinler. Bu maalesef G T A beşte mümkün değildi.
Biz istiyoruz ki
G T A San Andreas'ta var olan bu mekaniği geri getirsinler. Zaten oyunda bu saç sakal uzatma mevzusu olacak. Bunu biliyoruz. Ama bu oyun eğer bir açık dünyaysa bırakın abi karakterimizin kişisel gelişimini de biz yapalım o zaman. Öyle çok derin bir şey olmasa da olur zaten. Hatırlayın San Andreas'ta çok yemek yediğimizde C J kilo alıyordu. Gym'e gidip spor yaptığımızda da daha üçgen bir vücuda sahip oluyorduk. Umarım G T A altı ile birlikte bu mekaniği geri getirirler. Ne var abi, Lucia ile squat yapmak istiyorum.
One, one, one. Şak, şak, sağ, sol, çip, çip.
dört. Kendimize ait bir çete kurmak. Arkadaşlar yine bir San Andreas örneğiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz bu olay San Andreas'ta vardı. Evet, direkt çeten ile birlikte hareket etmiyordun ama o çetenin mensubuydun.
Biz istiyoruz ki
G T A altıda bu geri gelsin. Niye biliyor musun? Abi şimdi sen deli gibi şehrin en taştaşlı adamlarına, çetelerine gider yapıyorsun. <laughs> Yanında müritlerin yok. Malkoçoğlu gibi iki üç kişi girip işlerinden geçiyorsun hepsinin. E tabi bu da doğal olarak işin inandırıcılığına limon sıkıyor. Halbuki San Andreas'taki bu olayı alıp geliştirsen, kendine ait bir çete oluşturup onları komutlandırsan, kendi mekanlarının başında tutsan on numara olmaz mı abi? Yıllar önce çıkmış G T A Vice City'de bile bu vardı. Malikaneyi hatırlayın, her köşesinde bir adam vardı. Herhangi biri mekanımıza girmeye kalksa hop hemşerim nereye deyip mevzuyu çıkarıyorlardı. O yüzden diyorum ki G T A altıda böyle bir mekaniği koy abi. Ama daha gelişmişi, ne bileyim kafamıza göre toplayıp çatışabilelim mesela. Anlatabiliyor muyum? Yeminle bak tadından yenmez. Neyse. beş. Daha fazla mini games. Biliyorsunuz artık birçok oyunda olan bir olay bu. Hazır Ubisoft'tan bahsetmişiz, oradan örnek verelim. Valhalla'da da mini oyunlar mevcuttu. Zaten G T A'nın eski oyunlarında da olan bir şey bu. Hatırlayın, Vice City'de uzak kumandalı arabalarla sahilde yarışabiliyorduk. Biz istiyoruz ki G T A altıda da birçok bu tarz mini oyunlar olsun. Çünkü zaten sızan harita boyutuna baktığımızda korkunç bir iş geliyor. E dolayısıyla bu da kafamızda bu dünyada yapacak neler var sorusuna itiyor bizleri. O yüzden G T A altının ciddi anlamda bu işe asılması şart dostlarım. altı. Silahları iki elle kullanabilmek. Biliyorum çok basit bir istek gibi gözüküyor ama çok cool be abi. Hatırladığım kadarıyla San Andreas'ta iki elli silah kullanabilmenin tek yolu yükseltmeydi. Red Dead Redemption'da da yapabiliyordum bunu. Biz istiyoruz ki G T A altı ile birlikte iki silah kullanabilme özelliği gelsin. Şöyle Max Payne vari bir hava yaratsınlar. Dead'ı aktif edip sıçrayıp iki silahla birlikte takır takır adam indirelim istiyorum. Zaten Max Payne üçteki gibi bir aksiyon benimserlerse bu sefer G T A yediyi de bir yirmi sene bekleriz. Ben size açık açık söyleyeyim agalar. yedi. Multiplayer yönüne abanacağız derken oyunun bok edilmemesi. Geldik son maddemize. Şimdi bu aslında geri gelmesinden ziyade olan bir şeyin bok edilmemesi yönünde olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz G T A'nın bütün oyunlarında hile sistemi var. Ben bunun bu oyunda bok edilmesini istemiyorum. Nasıl yani, nereden çıkardın ki bunu diyeceksiniz. Hemen anlatayım. Abi bildiğiniz üzere G T A altının uzun yıllar çıkmamasının en büyük nedenlerinden biri de oyunun online'a dönüştürülmesinden kaynaklıydı. Çünkü korkunç diyebileceğimiz bir talep vardı. Biz istiyoruz ki online modunu geleceğe yönelik yapacağız diye oyunun içine etmesinler. Örnek olarak da istisnasız bütün oyunlarda olan hile olayını kaldırmasınlar. Çünkü G T A ile iç içe geçmiş bir olay artık. Yanlış anlamayın. Sadece hile için demiyorum. Yoksa basit bir şey. Online modda kullandırmazsın, olur biter. Ama oyunun kalitesinden ödün vermelerini de istemiyorum açıkçası. Yani vizyonu ilk olarak kaliteli oyun çıkarmak olan bir firmanın çıkıp da Ubisoft çapındaki bir oyun firması gibi hareket etmesi bana koyar arkadaşlar. Peki sizin bu konuda düşünceleriniz ne dostlarım? Eğer sizin kafanızda geri gelmesini istediğiniz başka bir mekanik varsa lütfen bizimle yorumlarda paylaşın.
Evet arkadaşlar, video belliydi. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.